Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bugünün son saatinde beraberiz. Yine devam edelim. Çözebildiğimiz kadar soru çözümü ne yapalım? Gerçekleştirelim diyorum. Evet, acil durumlarla ilgili arkadaşlar, yine dediğimiz gibi acil durum müdahale ve tahliye yöntemleri oluşturulurken çalışanlar dışında müşteri, ziyaretçi gibi iş yerinde bulunması muhtemel diğer kişilerin de ne yapılması? Göz önünde bulundurulması gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Yine iş yerinde acil durumlar yönetmeliğine göre acil durum planı ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde ne yapılmış? Bir soru sorulmuş arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda acil durum planı kapsamında hazırlanan kroki, az önce bahsettik içerisinde nelerin olması gerektiğinden arkadaşlar. Bina içinde kolayca görülebilecek yerlerde asılı olarak bulundurulur diyoruz. Acil durum planındaki önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler risklerden korunma ilkelerine uygun olur ve kişisel korumayı esas alır diyor. Aynı çalışma alanında birden fazla işverenin paylaşması durumunda yürütülen işler için acil durum planları işverence ortaklaşa hazırlanır diyor. İşe yeni alınan çalışana iş sağlığı güvenliği eğitimlerine ilave olarak acil durum planlarıyla ilgili bilgilendirme yapılır diyor. Acil durum müdahale ve tahliye yöntemleri oluşturulurken çalışanlar dışında az önce de söylediğimiz gibi müşteri, ziyaretçi gibi iş yerinde bulunması muhtemel diğer kişiler de göz önünde bulundurulur diyor. Peki yanlış olan cevabımız hangisi? Hangi şıkkımız cevabımız değil de hangi şık diye baktığımızda arkadaşlar burada da yine son kelimelerde ne yapılmış? Bir değişik, cümlelerde bir değişiklik yapılmış arkadaşlar. Evet, acil durum planındaki önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler risklerden korunma ilkelerine uygun olur ve kişisel korumayı ne yapar? Esas alır diyor. Kişisel korumada risk değerlendirmesinde arkadaşlar risklerden korunma ilkelerinde temel noktamız neydi? Toplu koruma önlemlerine öncelik vermekti. Dolayısıyla kişisel korumayı esas alır ifadesi B şıkkını ne yapıyor? Yanlış hale getiriyor arkadaşlar. Burada bizim ne yapmamız? Toplu koruma önlemlerini dikkate almamız gerekiyor arkadaşlar. Yine acil durumlar hakkında yönetmeliğe göre arkadaşlar, çalışma ortamı, kullanılan maddeler, iş ekipmanı ile çevre şartlarına dikkat alarak meydana gelebilecek ve çalışan ile çalışma çevresini etkileyebilecek acil durumları önceden değerlendirerek muhtemel acil durumları belirlemek.
İş yerinde makine, cihaz, araç, tesis, binalarda kendileri ve diğer kişilerin sağlık ve güvenliğini tehlikeye düşürecek acil durumla karşılaştıklarında hemen en yakın amirine, acil durumla ilgili görevlendirilen sorumluya ve çalışan temsilcisine haber vermek. Acil durumların giderilmesi için işveren ile iş yeri dışındaki ilgili kuruluşlardan olay yerine intikal eden ekiplerinin talimatlarına uymak hususlarının hangileri çalışanların acil durumlarla ilgili yükümlülükleri arasında yer alır şeklinde bir soru. Daha öncesinde de konuyu açıklamıştık. Farklı bir soru şekli olarak biz bir soru arkadaşlar. Ve burada da baktığımız arkadaşlar yine birinci maddede yer alan arkadaşlar çalışma ortamı, kullanılan maddeler, iş ekipmanı ile çevre şartlarına dikkat alarak meydana gelebilecek, çalışan ile çalışma çevresini etkileyecek acil durumları önceden değerlendirerek muhtemel acil durumları belirlemek kimin göreviydi arkadaşlar? İşverenin göreviydi. Ama diğer ikinci ve üçüncü şıklarda belirtilen arkadaşlar hususlar çalışanların acil durumlarla ilgili ne yapıyor? Yükümlülükleri içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ve 3'ün yer aldığı D şıkkını ne yapmamız? İşaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Peki bu soru yine bir ÖSYM sorusu arkadaşlar. Yani ÖSYM'den alınmış bir soru. Şöyle, bu çok sıklıkla kullanılan bir soru arkadaşlar acil durumlarla ilgili. Dediğimiz gibi 320 çalışan varsa arkadaşlar ne demiş? Soruyu tamamını okuyalım. İş yerinde acil durumlar hakkında yönetmeliğe göre az tehlikeli sınıfta yer alan 320 çalışanın bulunduğu bir iş yerinde arama kurtarma tahliye konusunda uygun donanıma sahip özel eğitimli en az kaç çalışan destek elemanı olarak ne yapılır? Görevlendirilir denmiş arkadaşlar. Ama burada da şuna dikkat edelim. Mesela burada sadece ve sadece arama kurtarma tahliye konusunda kaç kişi görevlendirilir demiş. İşte ekiplerde kaç kişi görevlendirilir şeklinde bir soru sorsaydı o zaman farklı olacak. Sadece arama kurtarma tahliye ekibinde kaç kişi görevlendirilir demiş arkadaşlar. Dolayısıyla neydi bizim az tehlikeli sınıfta? 50 çalışana kadar bir tane kişiyi görevlendirmemiz gerekiyordu bu ekipte. 320'yi 50'ye böldüğümüzde 6 tam, 6 tam açtığı için 20 kişi içinde yine bir kişinin olması gerekiyor. Ve dolayısıyla 7 kişiyi ne yapması arkadaşlar? Görevlendirmesi gerekiyor. 320 olduğu için arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bunu daha önce ilk girişte açıklamıştım. Bu da notlarımız arasında yine yer alıyor arkadaşlar. Yine ona bir bakarsınız arkadaşlar. Şimdi burada bir noktayı daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Sorulmadı, soru olarak gelebilir arkadaşlar. Onu da ifade edeyim. Daha önce sorulmayan bir nokta. Sıra gelmiş olabilir arkadaşlar o noktaya. Şöyle, birinci noktamız şu. Her konu için birden fazla çalışanın görevlendirilmesi gereken iş yerlerinde arkadaşlar, çalışanlar konularına göre ekipler halinde koordine olarak görev yapar diyoruz. Ve her ekipte bir ekip başı ne yapılır bulunur. Yani diyelim ki 3 kişi görevlendirdiyseniz yangınla mücadele ekibini, bir tanesini ne yapıyorsunuz? Ekip başı olarak belirliyorsunuz arkadaşlar. İşveren acil durumlarda ekipler arası gerekli koordinasyonu sağlamak üzere çalışanlar arasından yine ne yapacak? Bir sorumlu görevlendirecek. Bu da tamam. Şöyle bir nokta arkadaşlar. Ondan az çalışanı olan, bakın burasının altını çiziyorum. Daha önce sorulmadı. Ondan az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde arkadaşlar, bu arama kurtarma, tahliye ve yangınla mücadele için bir kişinin görevlendirilmesi yetiyor. Ondan az çalışan, az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde arkadaşlar, arama kurtarma, tahliye ve yangınla mücadele ekipleri için bir kişinin görevlendirilmesi ne yapılmış? Yeterli kabul edilmiş arkadaşlar. Onun altını ne yapalım? Çizelim diyoruz. Daha önce hiç sorulmadı arkadaşlar. Evet. Peki. Şöyle bir şeyde bir titreme var arkadaşlar. Size de öyle mi yansıyor? Bir cevap verebilir misiniz? Slide'da benim şu anda ekran
Hayır hocam, gayet güzel geliyor.
geliyor mu? Tamam. Teşekkür ederim.
Aha, güzel.
Benim ekran buğulandı arkadaşlar biraz. O zaman benim bilgisayarla titreme yok dedi. Ben titremiş <laughs> olarak görüyorum. Tamam arkadaşlar. Siz iyi görün yeterli. Peki yine aynı benzer bir soru. Az tehlikeli sınıfta yer alan 320 çalışanın bulunduğu iş yerinde dediğimiz gibi 7 çalışan. Pardon, şu soru vardı. İşveren çok tehlikeli sınıfta yer alan 50 çalışanın bulunduğu bir iş yerinde yangınla mücadele için kaç kişi görevlendirir şeklinde bir soru. Orada 30'du sayımız arkadaşlar. 30 üzerinde kaç kişi kalıyor? 20. 20'ye de bir kişi görevlendirmemiz gerekiyor. Çalışana kadar ifadesi olduğu için. Dolayısıyla ekipte iki elemanı ne yapması? Görevlendirmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Yine acil durum planında asgari olarak yer alması gereken bilgilerden değildir, pardon biridir şeklinde bir soru gelmiş arkadaşlar. Yani acil durum planında aşağıdaki hususlardan hangisi bulunması gerekiyor? İş ekipmanlarının periyodik kontrol raporları var mıydı arkadaşlar?
Öyle bir bilgi yoktu. İş yerinin ünvan adresi, işverenin adı. Evet, acil durum planında ne yapması? Olması gerekiyordu arkadaşlar. Risk değerlendirme sonuçlarının olması yönetmelikte tanımlanmamıştı. Yine varsa asıl işveren, alt işveren sözleşmeleri yer alacak diye bir madde yoktu. Yine acil durum planında tüm çalışanların listesine neydi? İhtiyacımız yoktu arkadaşlar. Burada B şıkkında yer alan iş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı acil durum planlarıyla ilgili dokümanda ne yapması? Yer alması gerekiyordu arkadaşlar. Belki derse katılan arkadaşlara anlattım da arkadaşlar. Burada da şöyle ufak bir bahsetmek istiyorum. Hani şöyle dedim. Kes kopyala yapıştır yapmayın dedim. Bazen sıkıntıları oluyor. Mesela işte bu derse katılan arkadaşlarım dediğim gibi bilecekler. Bu Soma'da meydana gelen, Soma diyorum, Sakarya Hendek'te meydana gelen kazada arkadaşlar böyle bir durum olmuş. Uzman bir acil durum planı hazırlamış arkadaşlar. Acil durum planlarında arkadaşlar yine bir güvenli yerin ne yapılması belirlenmiş olması gerekiyor. Güvenli yer. Nedir bu? Çalışanlar iş yerini terk ettikleri zaman arkadaşlar bir yerde ne yapmış olmaları gerekiyor? Toplanmaları gerekiyor. O noktada güvenli yer olarak, yani o olaydan etkilenmeyecekleri bir noktada bulunmalarını sağlayan yer arkadaşlar. Güvenli yer. Bu da var acil durum planları içerisinde. Şimdi orada ne olmuş biliyor musunuz? Kes kopyala yapıştır yapmış arkadaşımız. Güvenli yeri arkadaşlar değiştirmemiş. Yani o güvenli yeri olarak belirttiği adres o iş yeriyle hiç ilgisi olmayan bir adresi tanımlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir eksiklik olarak ne yapılmış? Tespit edilmiş. Kes kopyala yapıştırın dediğim gibi hem işte acil durumların tespit edilmesinde eksiklik yaratabilir hem de böyle hatalara ne yapabilir? Neden olabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, daha önce de bunu vermiştik. Şimdi diğer bir sorumuz arkadaşlar. 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'na göre olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirleri almak, olumsuz etkilerden korumak üzere gerekli ölçümleri yapmak, meydana gelebilecek acil durumları önceden değerlendirmek sorumluluklarından hangileri işverene aittir şeklinde bir soru arkadaşlar. Burada da baktığımızda daha önce de ifade ettik. Evet, burada yer alan 3 hususta işverene ait nedir arkadaşlar? Sorumluluk olarak ne yapar? Yer alır diyoruz arkadaşlar. Acil durumların olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler almak, olumsuz etkilerden korumak üzere gerekli ölçümleri yapmak. Mesela bu ölçümlerin içerisinde ne var arkadaşlar? İşte nedir? Yangın Yangın alarm algılama sistemlerinin kullanması işte mesela nedir? Bir ölçümdür aslında arkadaşlar. Yani bu da sürekli olarak ne yapıyorsunuz? Oradan bir yangın olduğu zaman haberiniz oluyor arkadaşlar. Evet, bunlardan üçü arkadaşlar nedir? İşverene ait sorumluluklar olarak ne yapılmış? Tanımlanmış. Bir şöyle geneline baktığımızda arkadaşlar, işverenin acil durumlarla ilgili yükümlülüklerini arkadaşlar yine soru olarak gelebilir. Çalışma ortamı, kullanılan maddeler, iş ekipmanı ile çevre şartlarını dikkat alarak meydana gelebilecek ve çalışan ile çalışma çevresini etkileyecek acil durumları önceden değerlendirerek muhtemel acil durumları belirler diyoruz. Acil durumların olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirleri alır. Acil durumların olumsuz etkilerinden korumak üzere gerekli ölçüm ve değerlendirmeleri yapar. Yine acil durum planlarını hazırlar ve tatbikatların yapılmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. Yine acil durumlarla mücadele için iş yerinin büyüklüğü ve taşıdığı özel tehlikeler, yapılan işin niteliği, çalışan sayısı, iş yerinde bulunan diğer kişileri dikkate alarak önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda uygun donanıma sahip ve bu konularda eğitimli yeterli sayıda çalışanı görevlendirir, her zaman hazır bulunmalarını sağlar. Özellikle ilk yardım, acil tıbbi müdahale, kurtarma ve yangınla mücadele konularındaki iş yeri dışındaki kuruluşlarla irtibatı sağlayacak gerekli düzenlemeleri yapar. Acil durumlarda enerji kaynaklarının ve tehlike yaratabilecek sistemlerin olumsuz durumlar yaratmayacak ve koruyucu sistemleri etkilemeyecek şekilde devre dışı bırakılması ile ilgili gerekli düzenlemeleri yapar. Sonrasında da arkadaşlar buradan da anladığımız üzere bu üç görev, burada belirtilen üç tane görev işverenin acil durumlarla ilgili yükümlülükleri arasında ne yapar? Yer alır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ya ben bir giriş çıkış yapsam slayta mı yapayım, nasıl yapayım anlamadım arkadaşlar. Ben şu anda şeyi <laughs> göremiyorum desem yeri var. Soruları göremiyorum desem yeri var arkadaşlar. Niye öyle oldu? Bunu da çok anlamış.
Hocam biz de sizi göremiyoruz. Farklı birisinin fotoğrafı gözüküyor orada.
Allah Allah.
Girip girip çıkıyor.
Peki şey yapalım mı arkadaşlar? Ben sizlerden rica ediyorum. Bir çıkış yapayım, tekrar giriş yapayım Zoom'a. Olur mu?
Aynen.
Öyle yapayım çünkü hiç şey yapmadı yani ben okuyamıyorum arkadaşlar soruları.
Aynen bence.
Ben bir çıkış yapıp tekrar gireyim arkadaşlar. Lütfen sizler de eğer düşerseniz tekrar bir giriş yaparsınız. Şu anda nasıl arkadaşlar?
Bir cevap verin.
Bir sıkıntı yok hocam. Ben gayet net görüyorum sizi.
Peki, şu anda bir sıkıntı yok dediniz değil mi? Tamam. Ben o zaman şöyle bir daha paylaşım yapayım bakayım düzeldi mi?
Hayır.
Yok, düzelmedi. Düzelmedi arkadaşlar ya. Peki. Nasıl yap?
Yorgunluk belirtisi değil değil mi hocam?
Niye?
İyisiniz şu an.
Ha?
Yorgunluk yok değil mi?
<laughs> Yok yok, iyiyim iyiyim.
İyisiniz.
Ekran şey yaptı sadece. Böyle şey gibi söyleyeyim.
Tamam hocam.
Soruları okuyamayacak şekilde hale geldi. Peki ben bir kapatıp tekrar gireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şeyi ekrana okuyamıyorum şu anda. Ben bir yeniden giriş çıkış yapayım arkadaşlar. Lütfen sizler de düşerseniz tekrar katılım sağlarsanız iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir